Burdur Salı Pazarı ilin en önde gelen bilinen yeridir. Büyük şehirlerde yaşayıp il dışından Burdur'a gelenler Salı Pazarı'na hayran kalıyorlar. Salı Pazarı her keseye hitap eden benzersiz organik ürünler merkezidir. Burdur'da görev yapan memurlar ve aileleri, üniversite öğrencileri, Burdur'un yerlisi Salı Pazarı'nı beğenen genel kitledir. Memurlar, öğrenciler ve diğer çalışan kamu görevlileri ilden ayrıldıktan sonra Burdur'da unutamadıkları şeylerin başında Salı Pazarı geliyor. Burdur'un çeşitli semtlerinde kurulan pazarlarda vatandaşlar ev ihtiyaçlarını giderirken, pazartesi ve salı günleri şehir merkezinde Uzay Çatı altında kurulan halk pazarında il dışından gelip pazarda satılan meyve ve sebzelerin tazeliğini beğenip alıyor. Bu pazar oldukça beğeniliyor. Salı pazarında gönüllerince alışveriş yapan insanlara göre Burdur tam yaşanacak bir il konumundadır. Özellikle Burdur pazarına tüm uğrayanlar çok hayrandır. Sebzeler çok taze ve seçme imkanı da var. Peynir pazarında satıcılar önce tadına baktırıp sonra satıyorlar. Muhteşem yörük kültürüne bir örnektir. Pazarda halen ahilik geleneği devam ediyor. Köylülerin getirdikleri meyve sebzeler hormonsuz ve taptaze. Salı pazarı esnafı çok dürüst. Kilo ile verirken bile kilosundan fazla verme alışkanlığı var. Bu güzel davranış pazar müşterisini mest ediyor. Belgesel çekimlerimiz nedeniyle Türkiye'nin birçok ilini görme imkanımız oldu. Fakat Burdur Pazarı bizim çok ilgimizi çekti ve kayda aldık. Pazar esnafının özellikle sabah satışlar başlamadan önce pazar duasının yapılması ise pazarda ahilik geleneğinin devam ettiğini gösteriyor. Böyle ahilik uygulaması olan başka yer göremedik. Pazarda karpuz dilimle bile satılıyor. Mevsime göre tezgahlarda çağla, karpuz ve tüm diğer organik sebze ve meyveler bulunabiliyor. İlk olarak hasadı başlayan İran karpuzu da pazar tezgahlarını süslüyor. Fiyat yüksek olduğu zaman dilim dilim satılabiliyor.
Burdur'un salı günleri en kalabalık yeri pazar sahasında en kapsamlı pazar ihtiyacı karşılanabilir. Çeşit çok fazla ve tazedir. Köy ürünlerinin tümünü burada bulmak mümkündür. Yöresel tatlar ve özellikle yoğurt için mutlaka uğranır. Salı günleri civar ilçe ve köylerden gelen sebze, meyve, süt ürünleri taze ve uygun fiyatlıdır. Lokal her şeyin taze bulunabileceği, güler yüzlü insanlarla dolu bir pazar var burada. Her şeyi kendinizin seçebileceğiniz ve tartabileceğiniz orijinal köy ürünlerinin satıldığı nadir pazara mutlaka bir kez uğramalısınız. Bu tip köy pazarlarda genelde köylülerin ürettiklerinin dışında ürün satılmıyor. Köylü üreticilerin yaptıkları yöresel ürünlerle bahçelerde yetiştirdikleri sebze ve meyvelerin dışında ürün satılmıyor. Kurulan pazarda köylü vatandaşlar ürettikleri sebze, meyve, peynir, yoğurt, çökelek, bal ve yumurta gibi ürünleri satıyor. Bu pazarda alan da memnun, satan da memnundur. Pazar sayesinde tüketiciler doğal ürünleri bulma fırsatı yakalar, yörelere göre farklı adlandırılır. Katık denilen pazarlar da mevcut. Özellikle köylünün ürettiği mallar ve yöresel ürünler satılıyor. Pazar genelde haftada bir gün açık olsa da yol boylarındakiler her gün açıktır. Doğal ve taze ürünlerin köylü vatandaşları tarafından satıldığı yol boyları pazarlarında fiyatlar uygun. Alışveriş yapan vatandaşlar bu pazarda doğal ürünleri bulduğu için çok memnun. Yöresel ürünleri bu pazarlarda tüketiciyle buluşuyor. Genelde köylü kadınlar bu pazarlarda tezgah açar. Köyde ineklerinden sağdığı sütten peynir, çökelek yapıp pazara getiren kadınların süt ürünleri marketlere göre çok daha kaliteli ve doğal sayılabilir. Genelde köyde üretenler geliyor. Buralarda ürünlerini satıyor. Vatandaşlar da burada doğal ürünleri bulduğu için çok memnun. Belediyelerin desteğiyle kurulan köy ürünleri veya yol boyu pazarları doğrudan tüketiciyle buluşurken, küçük çapta üretim yapan üretici sertifikalı köylülerin kendi tarlalarında yetiştirdikleri ürünlerin satıldığı pazarlar bilinçli tüketicilerden büyük ilgi görüyor. Çünkü aracısız bir şekilde tüketiciye ulaşan ürünlerin fiyatları daha düşüktür.
Yerel yönetimlerce desteklenen ve doğal ürünlere kolaylıkla ulaşılmasını sağlayan yol boyu ve diğer köylü pazarları bilinçli tüketicilerin de en uğrak noktalarından biri haline geliyor. Üretici aracısız bir şekilde tüketiciyle buluşuyor. Vatandaşların organik ürünler tüketiminde bu sayede artış görülüyor. Vatandaşlar hem daha sağlıklı hem de daha ucuza sebze ve meyve satın alma olanağı bulabiliyor. Bu tür pazarların tamamında üreticilerin sadece bahçelerinde, tarlalarında yetiştirdikleri meyve ve sebzeler tüketiciyle buluşuyor. Kırsala verilen değer ve buradakilerin ürettiklerinin karşılığını alabilmesi adına bu pazarların oluşturulmuş olması çok güzel. Sadece üretici köylü burada kendi ürettiklerinin satışını yapabiliyor. Bir yörede yetişmeyen bu köylü pazarlarında yörelerinde yetişmeyen muz, portakal, mandalina ve limon gibi buralarda ekilip biçilmeyen, üretilmeyen hiçbir ürün asla satılamaz. Tarlasında, köyünde ne ekiliyorsa onu alıp ve getirmesi istenip satışına izin veriliyor. Üretici pazarlarından vatandaşlar ve üreticilerin son derece memnun olduğu görülür. Bu pazarlarla kırsalla kent arasındaki uçurum bir nebze de olsa gelir anlamında azaltılmış oluyor. Kırsalda yaşayanların gelirlerinin artmasına, güzel bir yaşam sürmelerine olanak sağlamıştır. Kırsaldan kente göçün önüne geçmenin yolu, oralarda maddi anlamda gelir getirecek sürdürülebilir bir tarım anlayışı ortaya koymaktan geçiyor. Doğal ürünlere rağbet nedeniyle kırsal mahallelerden üreticiler pazarda yetiştirdiklerini kolayca satabiliyor, talep çok ve üretici memnundur. Kendi meyvelerini, ürünlerini satan köylüler mevsimine göre kestane, ceviz, mantar, yazın kiraz, erik, çilek, kavun, karpuz ve değişik gruplarda ürün satabiliyor. Temiz ürün satıldığı sürece tüketici geliyor. Köyden fasulye, nohut, ceviz getiriliyor. Yapılan ekmekleri, salça ve sosları da satıyorlar. Doğal ne getirirlerse rağbet o derece artıyor. Bağ bozumu mevsiminde elde edilen yerli kış ürünleri ve doğal yöresel köy ürünleri büyük ilgi görüyor. Türkiye'nin farklı bölgelerinde kurulan yol boyu ve köylü pazarlarında kuru incir, sumak, nohut, leblebi, yerli fıstık, tarhana, yoğurt kurusu, bal kabağı, şurtan, peynir, süt, bal, dolmalık biber ile patlıcan, turşu, badem, menengiç, kedi de köy yumurtası, canlı tavuk, kavun ve karpuz çekirdekleri de halkın rağbet ettiği ürünler arasında. Pazarlarda birçok yöresel ürün yaşlı kadınlar tarafından satışa sunuluyor.
Yaz mevsimi sonunda bağ bozumu üzümlerinden elde edilen, genellikle kış mevsimlerinde tüketilen kuru üzüm, pekmez, sucuk çeşitleri, kesme, pestil gibi yerli kış ürünleri ve doğal yöresel köy ürünleri, tamamı yerli olan bu ürünler yöre köylerinde yetiştirilen üzümden elde ediliyor ve halkın vazgeçilmezleri arasında yer alıyor. Pazarlarda yöresel duruma göre domates, salatalık, karpuz, kabak, fasulye, patates, lahana, pazı, kuşburnu, ekşi elma, üzüm veya asma yaprağı gibi ürünler de yer alır. Kışlık fasulye, pazı ve yöre dağlarında sahipsiz bir şekilde vatandaşları bekleyen kuşburnu ve ekşi elmalar da yer alıyor. Özellikle toplanması zahmetli olan kuşburnu çok ucuza satılırken ekşi elma da çok ucuzdur. Yöresel ürünler doğal ve kalitelidir. Herkes kendi köyünde ürettiği ürünlerini gelip burada satıyor. Tüketici de gönül rahatlığıyla alıp yiyor. Başka yerlere göre fiyatlar da uygun. Fazla yüksek değil. Peynir, pekmez, kuru üzüm, yoğurt, süt gibi ne ararsan var. Marketlerin ürünlerinde katkı maddesi var. Köy yoğurdu iki günde ekşiyor ama marketinki on gün bozulmadan kalıyor. Bir şey olmuyor. Demek ki onda hile var.